Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sonoyuncunun getirdiği hediye hakkında konuşacağız. Yani bize verdiği hediye hakkında konuşacağız. Arkada da biraz Skywars oynamak istedim. Şimdi bu parttan sonra konuya girelim bence. Şöyle. Aa! Hile denk geldi. Bu arada mouse hassasiyetlerimi değiştirdim. O yüzden pek alışamadım. Yani güzel oynayamayabilirim, kusura bakmayın. Hadi bir tane kılıç. Hadi usta, şöyle. Seni kolaydan aldık. Şöyle bir şey var mı? Yok, kırmış hepsini hayvan. Şöyle hemen geçelim. Bloğum yok lan hiç. Aa. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Ben buraya şöyle gidelim. Blok. Şöyle şunları salalım da. Şöyle. Bana gerçekten blok lazım şu an. Ender Pearl attı bu. Şunlar burada bir fight atıyor, ben araya girsem. Sessiz sedasız. Lan hayır. Hadi. Kaçma. Gel güzellik. Ay! Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi sonoyuncu bir hafta tatile girdiği için okullar ya da işte aynen okullar bir hafta tatile girdiği için herkese HVIP verdi. Ve tüm kozmetikleri bir tane daha. Tüm kozmetikleri kullanabiliyoruz bildiğiniz gibi. Şu an yani sanırım kanatlar kullanılmıyor ve bendeki kozmetikler çıkmış. Yani tüm kozmetikleri kullanabiliyorsunuz. Bir dakika şuna gideyim. Yani nasıl diyeyim? Bence güzel oldu bu. Lan! Yani gerçekten bence güzel oldu. Böyle sonucun etkileşime girmesi bence çok güzel oluyor. Bence yani şey oluyor, nasıl diyeyim. Biraz geciktik. Şuna gidelim. Ya. Ay şansım.
Lan oğlum kovalaca mı oynuyoruz? Gel şuraya da ben oltayı niye oraya koymuş? Gerizekalı. Şimdi şuraya gitsek burada güçlü abiler var. Ben şuraya gitsem biraz belki bir şeyler bulurum. Çok şey buldum. O güzel, tamam, bir şey bulduk en azından. Kaskı takalım. Bir tane okumuz var yani. Yani son oyuncunun böyle etkileşime girmesi çok güzel oluyor. Yani ben Craft mı son oyuncu mu deseniz ben son oyuncu daha çok tercih ediyorum. Bulursam linkini koyabilirim. Ha bu arada hani bu sayede tüm kitleri kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Lan. Lan. Evet. 1, 2, 3. <laughs> Gerizekalı. Yani böyle Ender Pearl'le eğlenmek çok güzel oluyor yani. Adamlarla bildiri geçiyoruz. Şöyle. Ne yapalım biz biliyor musun? Geliyor mu adam? Lan gitsene oğlum bak. Canım benim. Düştü ya. Ya hiçbir şeyimiz de yok. Tamam, üstünlüğü sağladık. Bunda bir bok var, bir şey atacak ama. Lan no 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 no. Görmedi, yes. Artık kaça kaça artık ne kadar diyecektim de. Ve sona kalmamış. Lan kaçma. At! O zaman bu tur direkt ortaya mı gitsek? Bence direkt ortaya gidelim. Tamam, güzel kılıcı bulduk. Bloksuz sedasız ortaya gittik. O sandık. Heh, burada. Dur. Dur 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 dur. Oraya bir ateş topu. Ya tam tutturamadık da usta sen beni kesersin. Biz ne yapabiliriz? Şunu kesebilir miyim? Canı. Ah! Yok hayır.
Ya. Ah! Ya. Kaç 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 kaç. Ya. Lan hayır, yeter, sal be. Daha ne yapacağız artık? Al işte. Ben burada değilim. Ben burada değilim. Burada değil. Evet tamam, şimdiki taktik biraz daha blok alıp yapalım bence aynı şeyi. Ya. Kılıç da çıksa iyiydi acım. Tamam. Şöyle. Ya bir slime nasıl tutturamıyorum ya. Arkalanmayalım. Üçümüz kalmışız. <laughs> Ya bu arada arkadaşlar şey adı neydi artık böyle ya dedim muhtemelen de bir tekrar edelim. Biraz daha sonoyuncu ağırlıklı videolar gelecek. Böyle bir şeyler yapıyorum ama. Tam bloğumuz da var, gidelim ortaya. Tamam. Şöyle. Ha, nereden? Ya o zaman bu da son partımız olsun. Güzel bir part çıksın bari. Şöyle bir bakıyorum. Ya güzel bir kit. Yani ben Enderman kitini kullanıyorum. Başka güzel bir kit de bulamadım ben. Ya bana uyumlu. Ya yanlışlıkla saldım ya. Tamam. Şuna gideyim mi? Dur. Lan! Ya. Allah, bloğum da yok. Sen ne yapıyorsun? Usta! Usta! Salamadık. Evet arkadaşlar, o zaman bu videoluk da bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.